Federasyon liglerin yapısını, formatını gözden geçirmek için bir anket düzenledi, hepimize açtı. Gelin beraber dolduralım. Taraftara sormaları güzel. Türk futbolunda göreviniz nedir falan. Yani bu fan tokenlar sayesinde e, iyi de iş gördü böyle şeyler. Her zaman da söylüyorum mesela işte taraftar tokenları Şampiyonlar Ligi Paribu'dur. Hani yirmi dört tane fan token'ı var. yirmi iki tanesi futbol ağırlıklı. Güzel. E, desteklediğiniz takımın hangi ligde mücadele ediyor? Ben Süper Lig diyeceğim. Hangi kulübü temsil ediyorsunuz? Ben şimdi e, atıyorum şuradan. Söylememeyi tercih ederim diyeceğim. Yayıncıyım. Müsabakaların formatı açısından sizin için ne kadar önemli? Ligin genel müsabaka seviyesi e, çok önemli. Maçlarda takımlar arasında güç farkı önemli. En iyi takımların birbirine karşı daha fazla maç yapması önemli. Ligin zirvesi için rekabetin son ana kadar devam etmesi gibi seçenekleri dolduruyorsunuz. Tercih ettiğiniz sezon başlangıç tarihini e, söylüyorsunuz. Sezonun bitiş tarihi sizin için nedir onu söylüyorsunuz. Süper Lig kaç takımlı olmalı? Bence bu arada on sekiz takımlı olmalı. Doğrusu o. Tercih ettiğiniz maç günü